Evet dostlar. <laughs> Kaçak güvercin maceramızda bugün bir tane dumanlı perçem indirdik. Güzel bir dişiye benziyor arkadaşlar. Şöyle bakacağım, kontrol edeceğim. Biraz yem verelim. Yakalayalım. Bakalım, bir inceleyelim yakından. Nasıl, ne değildir, nedir, ne değildir. Kuşları uçurdum ben de. Aman kalkacak. Aman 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 aman. Şurada. Şimdi bir yandan video çekip bir yandan yakalamaya çalışacağım. Cengiz abi şey demişti. Kaçak bir tane kuş kaçırmıştım demişti. Ayağında boncuk var demişti. Acaba o mu diye kontrol edeceğiz. Kırmızı boncuk var demişti. Bu o mu acaba diye merak ediyorum. Ya deminden beridir benim kuşlarla uçuyor arkadaşlar. Bir de taklasız indi. Hani bakacağım, çok merak ettim. Ayağında büyük dışkı var ama boncuk var mı yok mu göremiyorum şu anda. Biraz güzel paça takımı falan iyi. Güzel bir kuş arkadaşlar. Fena değil. Yani benim bunu nasıl yakalayacağım o da ayrı mesele. Şöyle dur, şimdi bu kaçar. Bunu zor indirdik. Şimdi ben kuşun kaçıp kaçmayacağını anlarım arkadaşlar. Bu kaçar. Bunda öyle bir hava var, hissiyat var. Şimdi bu kuşlarla birlikte şu içeriye süreceğim, orada yakalayacağım. Çünkü kamerayı çeken yok zaten. Zor yakalarız. Kaçağımız şu arkadaşlar. Hadi bakalım, hadi. Kuyruklarını çatal yapmışlar. Yok, bu tek başına girmez oraya. Şuradan biraz daha kuş almam lazım. Şişt. Benimkileri de daha yeni çıkartıyorum ki dışarı. Bunlar da yem yemeden hayatta girmezler. Bak kaçak nasıl duruyor. Bu hediyelik arkadaşlar. Eğer sahibi yoksa. Bir tane çocuk vardı, ufak bir çocuk. Abi bana kuş hediye et deyip duruyordu. Ufak, ona hediye ederiz. Ya hediye de etmek de istemiyorum. Kuşları hep öldürüyorlar. Ha, yaklaştı, yaklaştı, yaklaştı. Tamam. Daha bunun işi bitti arkadaşlar. <laughs> Hınzırı içeriye soktuk. Ayağında paça takımında falan hiçbir şey yok. Kaçak. Benim bu arada benim dumanlı perçem dostlar bu dişi. Benim dumanlı perçem diyenler olabilir. Onu da göstereyim. Benim dumanlı perçem erkeğim burada. Nerede? Aha içeride. Bakın birebir de benziyor. Neredeyse aynısı. <laughs> Ben şimdi kuşları uçuruyordum az evvel. Yani bir baktım aralarına bu girdi. Bakın şimdi çok da önemli bir kuş değil benim için. Kaçarsa kaçsın. Şöyle bir atayım. Kanat sesi falan dışarıda kalmış.
Öyle. Hani durum bu şekilde dostlar. Yakaladık, attık. Belki ihtiyacı olan arkadaşlar yazsın yorumlara. Veririz. Dumanlı perçem dişi. Çünkü ben biliyorsunuz kendi soy kuşlarımdan hariç güvercin beslemiyorum. Bakın şu gördüğünüz kuşların hepsi benim kendi soy kuşum. Şunlar da benim Araplarımdan çıkıyor desem <laughs> inanır mısınız? İnanmayın. <laughs> Bunlar da bir takım böyle şey için aldım. Kuşlarımın altına sereyim. Hani böyle güzel olsun. Burada işte oturduğumda, çay içtiğimde falan. Şu an Ramazan ayındayız. Havalar da zaten ısınmadı. Ramazan ayı geçtiğinde çok güzel keyif verecek bana kuşumu kaldırdığımda, uçurduğumda falan vesaire. İyi olacak yani. Bu arada kuşlarımızı da bir inceleyelim. Ne olmuş, ne bitmiş. Şu yavrumuza bakacaktım ben. Şunları çıkardık. Bunların keyifleri yerinde. Bunlar bir takım yavru çıkartacaklar. Bunlar bakalım. Buradan. Ana, ölmüş mü lan diyecektim. Sabri abiye söz verdiğimiz kuşun yavruları dostlar. O da şimdi videoyu izler. Sabri abimize de buradan selam olsun. Buradan bir takım bunların yavrusunu ayırttırdı bize. Bunlar işte yeni yumurta yapacaklar. Tekrardan geçen sefer anlatmıştım sizlere. Bir problem yaşadığımızı. Bunların şimdi içine yem koymayacağız. Bunlar dışarıda yiyecekler yemini suyunu. Dışarıda yemeleri gerekiyor. Burada yavrumuz var, bebeğimiz büyümüş, kocaman olmuş maşallah. Yakında bunu da uçum kuşlarının arasına katarız. Ondan sonra başka bir şeyimiz yok şimdilik. Şimdilik başka bir şeyimiz yok. Bunda bebeklerimiz var işte. Büyüyen. Bakın yanar dönerlerimiz çok güzel olmuş. Arabım var bir tane. Bunlar işte yavaş yavaş kendini toparlayacak bebekler dostlar. Bunlara mama falan vereceğiz. Buradakiler zaten toparlamış bayağı. Güzel olmuşlar. Sıkıntıları yok. Bu arada bunları şeyleri aşağı alacağım. Yavruları bir orta göze alacağım. Çünkü yavrular daha önemli. Bakalım şu kaçağımız ne yapıyor. Olmazsa kaçağı hani dün bir video atmıştım ya Muhammed. Muhammed'e de verebiliriz. Muhammed sever. Bakın nasıl tontişler. Süperler değil mi? Bu dün de gelmişti dostlar bu kuş benim kuşların arasına ama inmemişti. Bugün niyeyse bayağı bir takıldı. Onlarla birlikte uçtu. Sıkıntısız da geldi indi. Bakalım ne olacak ne bitecek göreceğiz. Lan kuşlar şeytan gibi dostlar. Hiçbir sıkıntısı problemi yok. Uçuyorlar gayet de güzeller. Keyifleri yerinde. Hepsinin sıkıntıları yok. Problemleri yok. Takılıyorlar. İyiler yani bildiğiniz gibi. Şimdi üretimhaneye falan da gideriz belki akşam. Üretimhaneden de bir şeyler çekerim.
Bunların durumları iyi. Şu aşağı kümese bakmadık la biz. Burayı göstermek istemiyorum arkadaşlar. Burayı gösterdiğim zaman kuşlar ölüyor. Burada iki tane yumurtam var şu sağ üst köşede. Şurada da iki tane beyazların yavrusu var. Bakalım öldürmüşler mi? Kontrol edelim. Ha, iyi öldürmemişler. Erkek de çok güzel arkadaşlar. Kocaman oldu. Kocaman kuş olduğu için de hani iyi büyütüyor. Sıkıntısız büyütüyor. Buraya da bunu yaptığım çok iyi oldu. Bakın kuşlar dışkı yapıyor. Şuraya geliyor. Şunun üstünden aşağı düşüyor filan. Yani şuraya beyaz yattığı zaman beyazın kafasına falan işemiyorlar. Kuyruğuna, kafasına. Onu oraya yaptık öyle. Sizler de dikkat edin. Bir de mesela yavru, bunlar kavga ediyorlardı sürekli. Şunlar yumurtayı çıkartamıyordu. Bak bunu yaptıktan sonra kuşlar yavruyu yumurtayı çıkardı. Kavga da çıkmıyor artık. Yavrular da ölmüyor. Yani son zamanlarına doğru burada bir anlaşmazlık oluyordu. Mesela şimdi şöyle bir şey oluyor dostlar. Şunu şöyle bir ayarlayalım. Şurası yamulmuş. Kuş şimdi geliyor buradan buraya, şuradan şuraya, şuradan şuraya, şuradan şuraya şöyle atlıyor. 3 kademede ya da buradan direkt buraya da çıkabiliyor. Diğer türlü burada şu tahta olmadan önce bu erkek zannediyordu ki bana bir sıkıntı verecek diye öyle bir problem yaratıyordu. Şimdi bunları sizin de kendi kümesinizde görüp okuyabilmeniz gerekiyor. Hangi kuşun hangi kuşla problemi olup olmadığını. Ona göre sizler de tedbir almanız gerekiyor. Bu bebek de dışarıya çıkmalık olmuş. Artık yemden de kendini şey yaptı. Bıraktı, anneden babadan ayırabiliriz artık diye düşünüyorum ben. Diğer kuşlarla birlikte takılabilir. Ama biraz daha şöyle kanat... Evet, anne hala kızıyor daha. Yani hatta ayırsak da yeridir yani. Çok da güzel oldu bakın. Maşallah var. Muazzam bir yavru oldu ya. Şunun güzelliğine baksana. Benim canım bebeğim bu. Mükemmel. Şu erkeğe bakalım. Erkek çok güzel kur yapıyor arkadaşlar. <laughs> Değil mi? Bakın bu da onun babası. O yavru mesela tüyünü müyünü attığı zaman daha da güzel olur. Maşallah koçum benim. Dışkısını da bıraktı oraya bakın. Dışkı ne kadar sağlıklı gördünüz mü? Yani sağlıklı dışkı olduğu zaman başka oluyor. Erkeğin ötüşü de güzel. Sizce arkadaşlar buralara da led yapsam mı? Led ışık. Ne düşünüyorsunuz? Bunlar bu kümeslere de led ışık yapmalı mıyım sizce? Hepsine. Video çekerken güzel olabilirdi aslında. Şimdi videoyu bitirdikten sonra ben yavruları tekrardan uçum antrenmanına geri döneceğim dostlar. Bunların uçum antrenmanını video çekerken yapamıyorum çünkü çok uğraştırıyor. Mesela bölük bölük uçuruyorum. Hani tayfa tayfa uçuruyorum bunları. Nasıl mesela? İşte atıyorum bir kısmını bölüyorum. Ama bu da sıka girecek. Biliyorsunuz atmacanın ensesini mahvettiği kuş. Bunu işte tam başlatacaktık. Çok güzel oynayacaktı. Aha işte. Ondan sonra hadi kuş uçur. Hadi kuş besle. Yani adımız kuş besleyici, kuş uçuracak oluyor. Neyse dostlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Videoyu beğenip ve like atmayı unutmayın.